Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Kıymamız ortalama yüz gram civarında olacak. İçine bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kimyon atıyoruz. Buna başka bir şey atmıyoruz. Sadece bunu bu şekilde yoğuracağız. Ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Gerçi tabi dağılma diye bir endişeniz olmasın, dağılır diye. Üstüne bir un sırrı yaparız. Köftelerimiz dağılmaz. Şöyle gösterelim. Köftemiz hazır. Ne kadar ufak kesersek o kadar güzel olur. Bunların büyüklüğü nohutu geçmesin, nohut büyüklüğünde olsun. Zamanınızı çalmayayım, hemen iki üç tanesinin yapılışını bir göstereyim. Arkadaşlar misket halinde köftelerin tamamını yuvarlayacağız. Şöyle gösterelim. Çok şekline takılmayın. Yemeğin içine girdiği zaman hepsi aynı olur. Köftelerimiz hazır. Dağılacak diye endişeniz olursa unla sırlayabilirsiniz. Ben yine de sırlayacağım nasıl olduğunu göstermek için. Sıra geldi sebzelerini doğramaya. Havuçlar dolapta dura dura kendinden geçmeye başladı. Biz de ne yapacağız? Hemen değerlendireceğiz. Çok ince doğrayacağız. Yerken, çorbayı içerken bizi rahatsız etmeyecek. Patatese geldi sıra. Önce emniyet. Onun için ne yapıyoruz? Şuradan bir parçasını alıyoruz. Şu, şu patatesimiz böyle durması lazım ki elimizi kesmesin. Önce o parçayı doğrayarak başlayacağız. Patateslerimiz de havuçlarımız da aynı olacak. Kabağın dış kısımlarını alacağız. En küçüğünden bir tane de soğan doğrayacağız. Arkadaşlar buradan ortalama beş kişilik çorba çıkar. Doyurucu bir çorba olur. beş kişiye genelde yarım fincan sıvı yağ yeterli. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi yağımızı bir dökelim. Sıralamaya dikkat edelim. Havucu boşaltıyoruz. Soğanın bunun içinde yanmasını istemiyorum. Onun için e, soğanı biraz sonra atacağız. Önce bir havucumuzu kavuralım. Havucumuz gördüğünüz gibi kızardı. Havucu kızartacağız ki on beş dakikada pişecekse kızardığı zaman beş dakikada pişer. Tam bu aşamada soğanını atacağız.
Soğan da kavuracağız. Yalnız karamelize yapmayacağız. Sadece çiğ kokusu gidecek. Patatesi ilave ediyoruz. Patatesi ilave ettikten sonra patatesin nişastalı olmasının hiçbir önemi yok. Biz çorba yapıyoruz. Burada tepeleme bir yemek kaşığı un var. Onun içerisinden şöyle yarısı kadarını alıyoruz. Kalan unu da meyanesinde kullanacağız. Üstünü sırrında kullanacağız. Bu daha sonra çorba beklediği zaman sulanıp suyunu yüzüne vermemesi için. Asıl terbiyesinde kalan unu kullanacağız. Unu kattıktan sonra hemen içine üç su bardağı bir soğuk su ilave ediyoruz. Asıl su ayarlamasını daha sonra yapacağız. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Patateslerimiz de kaynadı. Hemen şöyle kenardan bir tanesini alıp bakacağız. Olması yaklaşmış. Hala aynı unu kullanıyoruz. Dışarıdan herhangi bir un katkısı yapmıyoruz. Köfteler döküyoruz içine. Kabağı döküyoruz içine. Patatesler hafiften yumuşamaya başladığından dolayı patatesler tam olana kadar ne yapar? İçindeki köfteyle kabak da olur. Şimdi bu kaynarken biz bunun meyanesini yapacağız. İçinde bir tane yumurta sarısı var. Beyazını kullanmayalım. Beyazı kesik kesik gösterir. Normal yoğurtlu çorbalarda beş kişiye beş kaşık yoğurt kullanılır. Bu çorbada üç kaşık kullanacağız. Süzme yoğurtsa bir kaşık kullansak yeterli. Önce yumurta sarısıyla yoğurdu çırpacağız. Unu en son atacağız. Unla yumurta sarısı birbirine değmeyecek. Değerse kilitlenme yapar. Bir daha birbirinden açamayız. Hemen limonunu sıkıyoruz. Limonu sıkarken de yoğurdunuzun ekşiliğini kontrol ederek sıkın. Fazlası çorbayı bozar. Yarım su bardağı daha bir su verdim. İçine kalan unu da döküyorum. Toplam bir yemek kaşığı un kullanmış oldum tepeleme. Bütün aşamasında. Meyanemiz hazır, ocağın başına geçiyoruz. Tam bu aşamada şöyle bir kontrol edelim. Bir tane patates bulalım içinden. Patatesi kontrol edelim. Başka hiçbir şey kontrol etmeyelim. Diğer sebzeler kolay pişeceğinden dolayı bir parça patates alıp tadına bakalım. Daha tam istediğimiz kıvamda değil. Az daha bekleyeceğiz. Tekrar kontrol ediyoruz. Patateslerimiz oldu. Ee, hamur gibi. Meyaneyi verdikten sonra su ayarlamasını yapacağız. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra meyanesini vereceğiz.
Kesilir diye en ufak bir endişeniz olmasın. Buna kapak gibi vesaire şeyler kapatmadığınız sürece kesilme yapmaz. Şimdi su ayarını yapacağız. Siz hangi kıvamda seviyorsanız o kıvama gelene kadar su vereceğiniz. Çorbanın tamamında beş su bardağı su kullandım. Bir taşın da meyanesiyle kaynatacağız. Tuzunu atıyoruz yeteri kadar. Tuzu kontrollü atın. Arada tadına bakın. Eğer yetersizse daha sonra tekrar ilave edin. Çorbamız e, kaynıyor. Hemen hemen iki üç dakika kaynadı. Şöyle büyüğünden bir diş sarımsak atıyorum, dövülmüş. Sarımsağı attıktan sonra çorbanın altını kapatıyorum. Hem sağlıklı olanı bu, hem de sarımsağın kokusu biraz ağır gelsin üzerine. Daha lezzetli olsun. Çorbayı şöyle iki üç dakika dinlendireceğiz. Çorbamızı dolduralım. Ee, klasik bir konuşma olacak ama çorbayı doldururken şöyle bir kere kepçenin dibini vurursak bir daha damlama yapmaz. Ne yapar? Kepçenin dibini toplar alır. Teknik bu. Şöyle bir çevirelim. İnşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Instagram'da Ahmet Şef YouTube diye sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.